NATO yirmi yılın ardından Afganistan'dan çekiliyor. Kritik önemdeki Kabil Havalimanı'nı kimin nasıl kontrol edeceği hala belirsiz. Türkiye'nin diplomasi trafiği sonuç verdi. Afgan hükümetinden Ankara'nın önerisine tam destek geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Uh, first of all, I must congratulate the people and government of Turkey for this very successful initiative, the Antalya Diplomacy Corps.
Afganistan Dışişleri Bakanı Muhammed Hanif Atmar, Türkiye'nin güvenlik alanındaki rolü son derece önemli dedi. Türkiye'nin teklifini memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. Kabil Havalimanı misyonu sayesinde Afganistan'daki büyükelçiliklerin faaliyetlerini sürdürebileceğini belirtti.
And I would like to particularly acknowledge uh, and pay my uh, respect to the efforts of my brother, His Excellency Foreign Minister Mevlut Çavuşoğlu.
Türkiye'ye tam destek veriyoruz. NATO bu girişimi desteklemeye istekli ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili açıklama yapan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ise Türkiye ilk defa Afganistan'a gitmiyor dedi. Ancak havaalanı güvenliği ve işletilmesinin bazı ülkelerin ve uluslararası toplumun desteğiyle mümkün olabileceğinin altını çizdi.
Bu havaalanının işletilmesi ve güvenliği Afganistan için çok önemli. Afganistan'ın dünyaya açılan kapısı. Tek başına Türkiye'nin üstleneceği bir yükümlülük değil. Elbette önemli ülkelerden, müttefiklerden ama en başta da Afganistan'ın kendisinden desteğe ihtiyacımız var. Afganistan yönetimi de Türkiye'nin burada kalmasını istiyor. Türkiye, Afganistan, Pakistan üçlü mekanizmamız var. Ve Afganistan'da e, terörle mücadelede Pakistan'ın rolü çok önemlidir. Çünkü sınır komşu ve arada geçişkenlikler var ve her iki tarafı da etkileyen terör saldırıları oldu. Çok çok sayıda terör saldırıları oldu. Ve biraz önce e, üçlü toplantıda da bunları konuştuk.
Türkiye'nin Kabil teklifine Pakistan'ın tepkisi de olumlu. Pakistan Dışişleri Bakanı Mahmut Kureyşi, söz konusu Türkiye ise bu konuda oldukça rahatız açıklaması yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve A B D Başkanı Joe Biden da Brüksel'deki görüşmede Kabil Havalimanı konusunda uzlaşmaya varmıştı. Konuyla ilgili Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve A B D Savunma Bakanı Austin de bir görüşme gerçekleştirdi.
O R people to a working environment free of discrimination, hate, and harassment.
Pentagon, Afganistan'da diplomatik varlığı sürdürme konuları görüşüldü açıklaması yapsa da detay verilmedi.
If confirmed, I will fight.
Terör örgütü Taliban ise Türkiye'nin Kabil Havaalanı'nın güvenliğini sağlama ve işletme teklifini reddediyor. A B D Başkanı Joe Biden, Afganistan Cumhurbaşkanı Eşref Gani'yi Cuma günü Beyaz Saray'da ağırlayacak. Washington'daki görüşmede Türkiye'nin önerisinin de gündeme gelmesi bekleniyor. Taliban terör örgütü NATO'nun çekilmesi öncesi otuzdan fazla bölgeyi ele geçirdi. NATO ve Amerikan güçlerinin Afganistan'dan ayrılmasıyla güvenlik zafiyeti oluşmasından korkuluyor. Stratejik öneme sahip Kabil Havalimanı'nın terör örgütü Taliban'ın eline geçmesinden endişe ediliyor. Türkiye, belirli şartların sağlanması halinde Pakistan ve Macaristan'la birlikte havalimanının güvenliğini sağlamaya talip.